Merhabalar, hoş geldiniz Helik ve Tino oyun programına. Bugünkü oyunumuz Penguenler. Penguenlerin Havuz Partisi. Smart Games tarafından Curious ve Genius tarafından üretilmiş bir oyun. Nasıl oynanır arkada gösteriyor. 6 yaş ve üzeri tek oyunculu, 60 oyun deneyim kartı var. Nasıl oyun oynanır? Bu oyun nasıl oynanır? Bir oyun seçiyoruz. Oyun tablosunu buradaki gibi hizalandığından emin olun ve penguenleri oyun tablosunda gösterildiği gibi yerleştirin diyor. İlk önce penguenleri yerleştiriyoruz. Sonra elimizdeki buzları yerleştiriyoruz. Katmanlara dikkat ediyoruz. Doğru yerleştirdikten sonra oyun bitmiş oluyor. Böyle.
Evet, açalım.
Oyunumuzu açalım. Tabii ihtiyaç kalmadı bana. Kalsın mı?
Açılıyor, aç.
Evet, ben şurayı gelişim tablosu, mekansal algı, planlama, problem çözme becerisi, odaklanma, görsel algı ve dereceleri var. Evet, böyle üzerinde yazan ve gerçekten bunların yeterli ve geçerli olduğuna inandığım bir firma. Kendi deneyimlerimizden, denetlemelerimizden de zaten bu sonuçları çıkartıyoruz.
Hı hı, evet.
Çıkarmadığımızda da biraz kükrüyoruz galiba, değil mi? İnsanları sorguluyoruz.
Kükremiyoruz da sorguluyoruz diyelim.
Evet, oyun kartı.
Evet, ben açamayacağım.
Burada Starter, Junior, Expert ve Master şeklinde oluşumlar var.
Evet, ben açmayı başaramadım.
Sıralamalar var. Buyurunuz. Kitapçık sizde. Oyunun tablosu bende. Evet, 4 tane mini mini penguenlerimiz var. Çok güzellermiş penguenler. Toplam 4 tane de buzlarımız var. Evet, birinci oyunu açtığımızda bakalım, açalım. Arkada da cevap anahtarı tabii.
Gittikçe zorlaşıyor galiba.
Evet, biz o yüzden birinci oyundan başlayalım yani. Evet, birinci oyunda penguenleri yerleştiriyoruz. Sizin görebilmeniz için böyle bir çevirim yaptım. Şimdi bunları yerlerine koymaya çalışıyorum. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim. Evet, birinci oyun geçti. İkinci oyuna gidiyoruz. Yerleştiriyorum.
İkinci de böyle. Sonra 3, 5, 10, 20, 30, 40 diye giderek kaça kadar gidiyor? 60 olması lazım. 60'a kadar gidiyor. Sonra tabii penguen sayıları azalıyor. 4, 3, 2 şeklinde azalıyor. En sonunda da cevap anahtarları var. Evet, şimdi de biz bu oyunu neden oynuyoruz?
Evet, neden oynuyoruz bu oyunu?
Hani diğer özellikle Smart Games'in markalarına baktığımızda buna benzer 3-4 tane de oyun var. Virüs özellikle.
Hı hı.
Orada bir şeyleri çıkarmak, bir şeylerin yerlerini değiştirmek vardı. Onu biz başlangıçta kullanıyoruz. Diğer bu oyunları ise o tarz oyunların hemen arkasına kullanıyoruz. Neden? Çünkü bir yerden kaçmak için, bir yerden çıkmak için organizasyon, planlama, beceriyi sağlatmaya çalışıyor. Bu da var olan durumun üzerine planlanmış, organize edilmiş durumun üzerine yerleşim sağlamaya çalışıyor. O yüzden öncelik sonralık olarak bu tarz şeyleri
Bir kere görsel algı, matematiksel beceri, üç boyutlu görebilme, iki boyutluya geçebilme becerisi, uzamsal algı.
evet, şu an. Kesinlikle.
Aslında birçok matematiksel becerinin temeli.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz. Eğlenceli bir oyun.
Biz teşekkür ederiz.